Dünyadaki kardeşlerimize selam olsun. Hamdolsun <clears throat> hikmetle bakmayı öğrenmişiz. Hikmetle bakmayı. Her yerde, her anda Rabbimizi anlamaya çalışıyoruz. Rabbimizin muamelesini anlamaya çalışıyoruz. Elbette ki kulü için hayır olanı O biliyor. Öyle buyurmuştu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. <clears throat> Allah bir kula hayır murat ettiğinde, ikram etmeyi dilediğinde, kazanmasını dilediğinde, onu tertemiz kılmadan huzura almaz buyurdu. Hastalık tertemiz kılıyor onu. Evet, bize düşen, bizim nasıl bakmamız lazım? Hiç kimse kulunu Allah'tan daha çok sevemez. Ne kadar yakın olursa olsun. O kazansın istiyor, temizlensin istiyor. Bize de düşen sadece Ya Rabbi rahmetinle muamele et. Onun için rahmet neyse, hayır neyse öyle muamele et deyip Rabbimize boynumuzu büküyoruz. Evet, duamızı yapıyoruz. Her türlü duamızı yapıyoruz. Gönüller beraberdir. Allah bizimle beraberdir. Hamdolsun. Selam olsun.